Ben Burak. Bugün Minecraft filminin modunu tanıtıyorum. Evet, doğru duydunuz. Minecraft filminin modunu tanıtıyorum. Minecraft filminin modu Minecraft'ta resmi olarak çıktı. Marketplace'den modu ücretsiz bir şekilde alabilirsiniz. Yorumlarda linki koyacağım. Oradan modun linki yazacak. Ona tıklayarak modu indirebileceksiniz. Ben de şu an sizin için modu tanıtacağım. Başta envanterinize bir tane kitap gelecek. Şu an ben daha önce bu dünyaya modu attığım için gelmemiş. Neyse, hadi videoya geçelim. Dediğim gibi bakın. Size bir tane kitap gelecek. Pardon. Şuradan bir tane kitap var. Heh, buldum. Buldun mu? Evet, buldum. Bakın bu kitap. Bu kitap başta bir tane sunat olarak gelecek size. Görmüş olduğunuz gibi buna basılı tutarak böyle sayfalardan böyle ileri gidebiliyorsunuz. Bilgi edinebiliyorsunuz. Tabi İngilizce. Eğer İngilizce bilen varsa isteyip yapabilir. Ya da çevirerek de yapabiliyorsunuz. Çeviriye atarak da yapabilirsiniz. Üzerine bir kere tıklayarak da kitabı kapatabiliyorsunuz. <laughs> Tabii ben Game Mode'da olduğum için iki tane kitabım oldu. 64 kitap mı? Reis, ben bir tane kitap istedim. 5 milyon tane kitap çağırdım. <laughs> Neyse. Envanterimizde bakın böyle şeyler var. Bu boş asa falan asa yapmak için diye biliyorum. Bu bloğun bu şey ne işe yarıyor? Onu hala bilmiyorum. Onu buraya falan mı koyuyor ne? Bunu ben anlayamadım arkadaşlar. Burada da bir tane kaplumbağa mushroom kaskımız var. Görmüş olduğunuz gibi böyle gözüküyoruz. Mushroom kaskıyla. Ve garip bir şey olduk. Neyse. Burada baltalarımız var. Elmas balta. Hepsinin yapılışı da şu şekilde. Sadece eşyalar farklı, o kadar. Hemen göstereyim. Tamamdır, hemen böyle yapılışını göstereyim. Bir saniye. Tamamdır, hemen yapılışı gösterelim. Yani çubukları şöyle diziyorsunuz. Böyle diziyorsunuz. Bilgisayardan oynayanlar için gösteriyorum bunu. Bakın. Bu arada demir falan yapacaksınız. Sadece şuradaki elmas yerine demir falan koyuyorsunuz. Ya da taş falan koyuyorsunuz. Böyle yani.
Oyuna başlayanlar için iyi bir şey çünkü bu baltanın odun kırmak için pek yararı yok. Savaş için yararı var. Örneğin bakın ineğe vuruyorum. Hem ittirdi hem de bakın böyle basılı tuttuğunuzda veya bilgisayarda işte sağ tıkladığınızda işte öyle ineği havaya atabiliyor. Lan! Haram zıkkım! Haram zıkkım! Kusura bakmayın, oyunlarda domuzlara kötülüğüm var. Neyse. Oyun bile olsa ben domuzları sevmiyorum abi ya. Neyse orayı boş verin. Mesela bir de şu asamız var. Asa bakın. Böyle bir asamız var. Pardon. Ya hak! Sağ basılı tuttuğunuzda top böyle güç topluyor, güç topluyor. Ya kendisi otomatikman bırakıyor birkaç saniye sonra. Ya da siz istediğiniz zaman böyle bırakıyorsunuz. O kendisi gidiyor, patlatıyor. Kendisi atlayınca can değişikliği oluyor mu bilmiyorum ama. Atınca falan daha fazla can vuruyor mu onu bilmiyorum. Bir deneyelim. Tek attı. Bir de hızlıca biz şuradaki bebek şöyle vuralım. Aa, bakın tek atıyor. Evet, hasar farkı var çünkü ben direkt hızlıca böyle bıraktığımda bebek at yanıyordu. Yukarı uçuyordu, düşüyordu, böyle yanıyordu. Ya hasar farkı var. Evet, var. Bir de burada böyle mızraklarımız var. Bir saniye, mızrağın yapılışını hemen şuradan bir bakalım. Modu kullanacak arkadaşlar varsa. Ha, kitaptan bakalım. Git abi. Abi benim sizle alakam yok. Yapılışları ver bana. Alo. Piglin kralı falan bu ne lan bunlar? Birader bana ya yapılışları var ya da şu videoda durdurup küfredeyim size. Kapatalım. Başka bir yere açalım. Ben yapılışları bulup geliyorum. Arkadaşlar yapılışı böyle. Görmüş olduğunuz gibi. Aynı baltalar gibi yapılıyormuş. Ama şöyle nasıl onu tam anlayamadım. Bir saniye. Ekstra şeyler falan mı istiyor? Bakın tahta falan var. Taş var. Bunlar için sanırım blok istiyor.
Arkadaşlar ben bir şey anlayamadım. Baltalarla aynı şekilde yapılıyor ama. Ben bir tek onu anlayamadım. Baltalar da aynı şekilde yapılmıyor muydu? Yok, ben yanlış falan mı hatırlıyorum? Neyse, ben farklı bir şeylere bakalım. Şu az önce anlayamadığım şey de bu şekilde yapılıyormuş. İki çubuk, ortada sanırım patates var ve üç demirle yapılıyor. Bu da nedir böyle? Baltaların yapılışı. Bir dakika, ben baltaları az Arkadaşlar ben mızrak yapmışım. Sanırım. Bir ben yanlış mı? Bir saniye arkadaşlar, ben yanlış mı hatırladım acaba? Bir saniye. Ben sanırım yanlış yaptım, kusura bakmayın. Hemen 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 hemen. Hemen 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 hemen. Evet, mızrak yapılıyor sanırım. Bakalım. Aa, evet bakın mızrak yapılıyor. Ben onu balta olarak gördüm. Burada size çok özür diliyorum arkadaşlar. Balta sanırım böyle yapılıyormuş. Şuraya bir tane elmas. Buraya da bir tane elmas. Evet bakın baltada 3 elmas 2 çubukla yapılıyor. Elmasları böyle diziyorsunuz. Çubukları şöyle çaprazlamasına diziyorsunuz. Ve bu sayede de o mızrağı üretiyorsun. Crafting table'ı delmiş geç. <laughs> Dur atayım içine. Deldi geçti yeminle. Arkadaşlar bu arada bu biraz sorunlu. İçinden falan geçebiliyor bazen. Aga ben buradan seni nasıl çevirdim? Uzaktan çevirebiliyor muyum? Ve uzaktan çevirim falan. Ben büyücü. Neyse biraz da yaratıkları gösterelim. 6 dakika olmuş. Ne 6 dakika olmuş ya? Anlamadım valla. Burada da yaratıklarımız falan var. Yaratıklarımız böyle. Zaten o kitaplara gösteriyordu yaratıklar falan. Oo. Bu arada bakın animasyonları falan gerçek değil. Hoglena mı? Arkadaşlar mesela ben bu Hoglena'yı öldüreyim bakalım içinden ne çıkacak. Hoglena gel bakayım buraya.
İşte Hoglena gel bu. Hoglena gel, öldüreceğim. Aa bakın, asa bundan düşebiliyor sanırım. Çünkü bakın elinde asamızdan var. Öl Hoglena, öl. Sen o asayı hak etmiyorsun Hoglena. Öl Hoglena. Hoglena git. Aa, yanmaktan bir şey göremiyorum. O Hoglena'dan asamız düşüyor mu ona bakacaktım ben. Hızlıca keselim. Hoglena nereye gidiyorsun? Oraya gitme Hoglena. Öldürürüm seni ha. Hoglena. Ölürsün. Buraya bir daha gelme Hoglena. Fena öldürürüm seni ha. Arkadaşlar arada böyle kritik vurma falan var sanırım. Hoglena gel buraya, öldüreceğim seni fena. Hoglena bak gel buraya, öldürürüm seni fena ha. Hoglena buraya gel dedim sana. Asamız eğer düşüyorsa çok mutlu olurum. Düşüyor mu? Bir şey düştü ama. Ne, asası boş geliyor. Sonradan biz bu asayı dönüştürüyoruz arkadaşlar. Hemen tarifini de bulalım. Tarifi bulup geliyorum. Arkadaşlar bu fenerden koyuyorsunuz. Bu fener gibi şeyden. Bunu ben bulmuştum. Bakın şu şey. Evet bakın şu şey arkadaşlar. Evet. Sanırım bu şeyden var orada. Bu arada bunu illa crafting table'da yapmanıza gerek yok. Envanteriniz 4 slot olduğu için böyle de yapabilirsiniz. Hatta yapalım. Bakın yeni bir tane asamız oldu. Kitabı patlatacağım şimdi. Ya. Kitap dayanıklıymış. Tabii kimin kitabı? Minecraft filminin yapımcısının kitabı. Sanırım kitabı ya yok ettim. <laughs> Neyse biraz da farklı yaratıklara bakalım. Ondan sonra da videoyu sonlandırırız işte. Mesela Hoglin mi ne? Ben yine yok. Aa bakın o kitapta gördüğümüz mızraklı piglin. Hemen öldürelim. İçinden mızrak düştü mü? Bunun içinden düşebiliyormuş diye gördüm ben onu. Düşemiyormuş. Neyse en azından deri zırh düşüyor. Ona da şükür.
Kardeşim Hoglena'nın asası seni yok edecek. Gel bakalım. Hoglina seni öldürmemi istiyor. Sanki çok önemli birisin. Sanki çok önemsiz birisin. Öyle miyim? Evet. Nereye gitti lan? Yok oldu herhalde. Neyse gel biraz etrafı yok edelim. Kaç dakika mı? Oo arkadaşlar 12 dakika olmuş. O zaman ne diyoruz?